Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden Air Show haritasında devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hemen abi lafı çok uzatmayacağım. Şöyle bir şeyler yapacağım. Yatağıma bir tık günden kaplı... Hadi be. Oğlum keşke tahtayla kaplasaymışım. T N T almaya gerek yoktu. Yine bir rushçı arkadaş. Baya arkadaşlar bu ara e, Hypixel serverında böyle oyunu bilmeyenler çok nadir. Hiç göremiyoruz. Böyle hep yardıran elemanlar yani. Bak tutuşacak şimdi.
Bu adam ne böyle ya? Bu ne ya?
Ya kardeş peki neden mesela hani? Neden? Kendi yatağını niye savunmuyorsun? Niye saldın? Geri dönemeyeceğini düşünüyor muhtemelen. Bunun bloğu da yok bence. Bu fake atıyor bana ya. Bu harbi fake atıyor bana. Sen diyor gidersen diyor ben de diyor giderim diyor diyor diyor. Peki ben şey yapsam yok abi kurtaramayız. Atlasam dört blok.
Gelme.
Öyle öyle. Şuradan atlasam ne yapabilirsin ki koçum? Öyle düşersin. Ben dört blokla... Aha tamam. O kırıldı zaten. Ben orayla hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Base'ime dönüyorum. üç tane e, elmas almış oldum. Yellow bed de kırıldı. Yellow bed zaten bizim rakipti. Tamam dön. Dön base'ine, dön base'ine. Green team mi? Green team has been eliminated. Benim rakip de kırıldı. Yes. Şöyle. Şöyle. Tamam mı? T N T'm de hala duruyor. Şu. Abi her ihtimale karşı. Yalnız bu herif güzel oynuyor bence. Bilmiyorum ya da. Şurada bir iki tane koy. Mavi de geldi. Oğlum yazık çocuğa üzüldüm lan. Yeşil bunda. Ben bundayım. Mavi bunda. Sana yemin ediyorum üzüldüm biliyor musun? Bunu genelde hep ben yerim. Mavi ne alaka lan? Ha mavi yeşile gelmiş. O da oradan. Ha anladım. Ben yine elmas melmas alıp dönüyorum abi. Birazcık akıllı oynayacağım. Mavi de kırıldı. <laughs> Oğlum bu nasıl oyun ya? O kırılıyor, bu kırılıyor. Şimdi zırhı geliştirdik. Abi ben bir tane fırın geliştireyim o zaman olmadı. Zırh mırh çekerik. Zırh neyim çekerik. Maviyle onlar birbirini salmaz arkadaşlar. O kadar emin. Oğlum herkes kırılıyor lan. Grey'in bayağı e, yatağı var arkadaşlar kırdığı. Şöyle yapalım. Şunları da al. iki, üç, dört. Tamam. Çok az daha blok alıp o kapışmaya dahil olmam lazım çünkü sınırlarımın hemen dibinde bir olay var abi. Sınırlarımın hemen dibindeki olaya karışmazsam ayıp. Tövbeler olsun ya Rabbi. Gri de burada. Ne alaka? Gri onları kovalıyor. Oğlum gri ne alaka lan? Ben de griye gideyim kırayım.
Abi gri de bana gitmez inşallah. Ben onu takip eder diye düşündüm ki takip de ediyordu. Arkadaşlar bütün harita bizim bölgede geçiyor. Ve bir tane adam da yazık. Ya ben, bana hiç dokunan olmadı. Bana dokunmayın.
Moralim bozuktur, bana dokunma.
Gri öldürdü. Abi gri... La oğlum gri bura değilmiş ki ya. Gri bana en uzak bölgeymiş. Abi biz de kırıldık da. Gri'nin base'de gelişmeye bakalım bari, ne yapalım. Kırıldım abi yüzde yüz. Çok büyük hata yaptım ya. Base'ini de beklesene kardeşim. İstedim ki... Şöyle. Ben oradan o base'e gidemem yalnız. Abi. Kırılmadıysak da artık kırılacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ha? Herif soru işareti... Ha, Void mu? Neredesin diye soru işareti yaptı muhtemelen. Arkadaşlar Sharpness abi. Oy. Şunu üç al. Şunu al. iki tane. Ne? Lan gri demin Void oldu. Başka birim var. Be ya varmış lan. White varmış ya. Oğlum White nerede lan bu White? E karşı buraya niye gelmiyor da o tarafa gidiyor illa herkes? Bu taraf ayıp bölge herhalde arkadaşlar. Ben anlamadım bu işi ya. Bu base'ini terk etsin. Dur, benim burada olduğumu anlamaması gerekiyor. Şu an taktiksel oynuyoruz. İnşallah anlamamıştır. Dur bakayım. Anladı mı? Abi altı elma yedi. Geliyor. Anladı. Lan biz kendimiz görmüyoruz. Nasıl gördün lan? Tek bir şansım var. Hala anlamamış olabilir ha. Hop. Hop. Aa, bombalarımız havada çarpıştı. Gir buraya. Aa, bu bayağı kendine çatır çatır güvenen bir eleman ama biz de kendimize güveniyoruz kardeşim. Son vuruşu her zaman onlar vurur. Tek vuruş kaldığımız zaman her zaman onlar vurmuş olur. Oha. Oha. Arkadaşlar fena lag var. Fena lag var, olaya bak.
Aman aman aman. Pu, pu.
So much lag herkes de var abi. Nasıl yapacağız? Oho. Yeni bir harita başlıyor. İnşallah bu oyunlar bir tane M V P Plus var. Ben çok sevmiyorum onlarla oynamayı da arkadaşlar. Neyse. O haritada lag varmış herhalde. Oynatmadı bizi. Ya demin tamam ölebiliriz arkadaşlar da. Ya herif arkası dönükken yardırıyorum bak. Çatır dokuz on C P S bazen on bire çıktığı oluyor. Yani az buz bir şey değil. Arkan dönük kardeşim, yardırıyoruz. Nasıl ölmüyorsun yani? Neyse sakin olalım. Burada base'ler çok yakın. Yalnız rush yiyebiliriz her an. Ben bu sefer tahtayla kaplayacağım abi. T N T'nin bana hiçbir faydası olduğunu görmedim. Ben daha demin nasıl kırıldım lan bu arada? Ha, base'den çıktıktan sonra kırıldım değil mi? Şöyle bir kaplayalım. Ay bacağım kaşındı. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu haritada köşe base'ler birbirine yakın olduğu için gördüğünüz gibi birbirine buradan rushlanır. Bu harita ilk çok sinirlendim. Çünkü aynı bu haritaya benzeyen başka bir harita vardı. Ve bu taraftan rushlanmıyordu. Kardeşim, bridge fight is here. Diğer tarafta bana gelmesin de. Merhaba.
Merhaba merhaba kardeş.
Mesafeyi koruduğumu düşünüyordum ama demek ki koruyamamışım. Abi bugün bir enteresanlık var ya. Yukarıya çıktı o muhtemelen. Şu an çıktı. E kıramaz ki T N T'si yoksa.
Abicim aşağı daha düşmeden vuruyorsun. Ben seni nasıl öldüreceğim? Aşağı bir düş sonra kapışalım. Bacağım da acayip kaşındı. Tam kaşınacak zamanı buldu. Şuradan al malzeme. Bir tane T N T al abi. Tamam. Bu arkadaşa çok yaklaşmadan oynayacağız belli ki. Demin şey çok enteresandı ya. E, emindim yani hani aramızdaki blok mesafesi olduğundan şu uçta duruyordum. Sanki beş altı blok uzaktan vurmuş gibi geldi bana. Mesafeyi ben de ayarlayamamış olabilirim tabii de. on iki blok var abi. Kırdım, atlayacaktım zaten o bana gidiyor diye düşünüp. How mı? Kim diyor lan ona? Ha, white diyor. yüz seksen sekiz yıldız adam var ya. Neyse biz de az değiliz gerçi. Abi direkt bunu şurada karşıla. Gel kardeş. Allah belanı vermeye. Yalnız bloğum çok yok ya. Nasıl edecek? beş tane blok kaldı abi. Oo işte bu. Zamanlama is here koçum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Köprü bridge mi hiçbir şekilde halledebiliyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunları al. üç, şu dört. Tamam. Geçenki Bed Wars'ta da bayağı, bayağı sinirlenmiştim ya. Yani bu ara yine çok saçma oyunlar dönüyor. Tamam. Şimdi sekiz tane şeyi buraya at abi. Şu taraftaki eleman bana gelir mi bilmiyorum. Oradaki gelmiyor. Burada kim? Green. Aa, buradaki eleman duruyor. O yüzden muhtemelen gelir. Ben yavaştan şu elmasa doğru yol yapayım. Zaten bir yetmeyecek, geri döneriz. Biraz daha blok alırız o zamana kadar. Şu yolu da kesiyorum bir yandan. Green'i bitirmem lazım kesinlikle. Oğlum daha fazla blok. on. Ee, kim kimi kırdı lan? Red kırıldı. Oha. Abi heriflerin dört bininci final kill, bin yedi yüzüncü bilmem ne. Bu ara arkadaşlar dikkat ettiniz değil mi videolarda? Hiç böyle kolay rakip yok yani. Hep böyle her oyunda böyle bir yüz seksen, iki yüz yıldız, üç yüz yıldız, binlerce kill, binlerce bed. Hadi abicim. Zırhımı dolup gitmek istiyorum. Bir tane daha altın. Ha aynen. Şöyle. Herkes kırıldı mı abi? Bir green kaldı ve o da benim komşum. <laughs> Şu an green de kırılsa mükemmel olur. Abi onu da biz kıralım artık bir zahmet. Şu tarafta bana biri geliyor.
Nope.
Yok abi gelmiyormuş. Bazen böyle paranoyaklık şey yarıyor. Green gidiyor diğer tarafa. Vallahi çok iyi. dört tane de elmas almışım. Şu an atlamadığı takdirde hiçbir şekilde ben onun base'e gitmeden gelemez. Düşmeyeceğim de. Çünkü düşecek bir yol yapmayacağım. Dürüm bed tak kaplama taktiği. Yalnız yavaş kırmam açık. Yo. Tamam. Onu da kırdık. Sharpness'ını geliştir, en azından biraz iyi vuralım. Oy abi. Demir kılıç. Tamam. Base'imin o tarafa yine de bakıcı, bakar olacağım abi. Şu tarafa. Green'i takip edeceğim şimdi ama yapmam gereken şu an bu. Ee, kırılırsak da kırılalım, yenilirsek de yenilelim ya. Ben bir yolculuğa çıkıyorum arkadaşlar. Green bu tarafa doğru giderken gördük en son.
Orada. Aa düştü biri. Green midir acaba? Vallahi green. Grey ile bir v bir kaldık. Grey base orada. Grey dönüp benim o tarafa gelir mi? Şimdi sıkıntı orada. Bana gel Green. Oğlum binlerce kilo olan Green değildi değil mi? Nasıl düştü lan o yolda yürürken dat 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 diye yürüdü. Ortaya mı gitmiş acaba Grey? Bir saniye. Oyunu çözmem lazım. Gri'yi bulmam lazım. Ortaya gidip bence de. Aa G G. Bu ne oğlum lan? Nasıl kazandım ben? üç kill almışım. E doğru diyor, kimseyle karşılaşmadım ki kardeşim. Bu da düştü kendi kendine. <laughs> İlk oyun herkes bir noktadaydı. İkinci oyun bizim base'e. Kimse uğramadı bizim base tarafına. Garip, çok garip iki oyun yani. Evet arkadaşlar. Üçüncü part. Belki son part olur. En sevmediğim haritalardan biri de ama. Olsun abi, sıkıntı yok. Zaten bir part kazandık, cebe koyduk mu çok sakin oynuyorum. Öyle oynadığımda daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Yine ben bir tane T N T alacağım ama bu haritada çok malzeme çıktığı için acayip rush oynuyorlar. Hatta şu an yola çıkmıştır bile herif. Yo, bir tane koymuş yatağın yanına yalnız. Bir tane daha altın alınca okey. Abi şu. Bak şu. T N T almaya bile gerek yok. Kazma al yeter. Aa zaten yünle kapladı. Direkt rushing. Rushing. O da geliyor. O da rushing. Yalnız artık dikkat ettiniz değil mi? Speed bridge yapmayı bilmeyen falan yok abi. Herkes Allah belanı nasıl düştüm lan? Aa o da düşmüş. Merhaba kardeşim. Acaba aynı anda lag falan mı oldu? üç kişi aynı anda düşmüşsüz çünkü. Neyse abi. Ağlamayalım. Şöyle iki, üç, şu dört. Okey. Yine T N T M N T almıyorum. Aynı anda düşmemiz bana ve aynı seviyede düşmüşüz yani hani. Ya da ben yukarıda olduğum için aynı seviye gibi göründü tabii de. <gasps> Kardeşim düştün aşağı. Değdi mi kardeşim, güzel kardeşim? Şimdi öldü. beş. Disconnect mi? Haydi. Herif iki kere bridge fight'ta düşünce tabii çıkası geldi. Normal olarak. Arkadaşlar bazen böyle sinirlenip nasıl oluyor falan serzeniş yapıyorum ya. Hoş görün ya. Salın yani, boş verin. Eğlenmenize bakın. Şimdi altı elmayı almıyorum. Elmas neredeydi abi bu haritada? Ortaya White. White, aqua, aqua, aqua kırılmış. White duruyor. Ben şuradan şöyle elmasa doğru gidiyorum. Şu şeyi de koy. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum da. Şöyle elmasa doğru gidenzi. Belki biraz ortayı top. Arkadaşlar rush, oyn rush oynuyorum demesene adeşi. Bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya. <laughs> Tamam iyi oldu, zırh olurum abi ben de. Base'e gelmişken. Şöyle şöyle. Gerisine de blok. Tertemiz. Birazcık daha blok alırım. Yalnız yine millet kırılıyor abi. Bak deminki oyun şanslıydık. Bu oyunda şanslı olacağız inşallah. Heh, Aqua kardeş de buraya gelmiş. Aqua, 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 Aqua. Kırılmış bir adam ama. Buradan da ortaya. Ya yo, yap yolu ya aman. Bu taraftan herhangi biri. Blue, Blue hayatta değil. Aqua ortayı topluyor yalnız. Çok riskli. Çok çok riskli.
Abi şimdi ortadayız. Hangi dayım? Ortadayım.
Ne yaptın sen yeğen yav?
Gri'li düştü. Red düştü. Nereye gideceğimi bilemedim şu an ya. Aqua ortayı toplaya toplaya şu tarafa doğru gitmiş abi. Mesela onun yolunu takip edebiliriz. Onu bulmak istiyorsak. Çünkü bizim için risk oluşturan bir arkadaş.
Ben aslında ya.
Yani bana da biri gidebilir diye de bir tedirginlik. İllaki illaki. Aqua orada tam düş. Aa gitti. Ulan Aqua diye diye. Herife nazar değdirdik ya. Kim kaldı bir saniye. Bir akıllı oyna. Gri. Gri ne tarafta? Gri var. Red var. Oğlum bunlar belli olmuyor ki hangi hangi base oldu. Şura red tamam. Oraya doğru gideyim bari. Hop. Kim kırıldı? Oy çabuk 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 çabuk. Ee, red ortaya geliyor. Kim kırdı lan? İki takım var zaten. Dur abi dur geçsin. O bir git geçsin gitsin. Tamamdır. Devam ki. Oğlum ben şeyi anlamadım. Kim kırdı? Gri'yi. Ha bir takım daha varmış. Abi sakin. Burayı da kır. Burada ne var ne yoksa al. Chest at. Atla. Base'e dön. Her Allah'ım ne olur. Trap mrap de geliştirmedim. Allah'ım. Allah'ım. Yes. Tamam. Tamam. Oy herkes kırıldı. White team de gitti. Red bana gelecek muhtemelen. Hemen şuradan malzemeleri al. Oy süper. Abi demir kılıç, altın elma, bomba. üç bomba, bir bu. Şunu at. Ortaya gidip malzeme almam lazım. Ee, şu dördü al. Bir tane trap geliştirebilir miyim? Oğlum nereye tıklıyorum? Ha, trap. Biraz da blok alacağım yine. Bir tane de jump alsana kardeş. Bir sakin ol. Niye heyecanlandım ben şu an? Abi şimdi jump alacağım ama bir tane daha ortadan bulup herifin yerini saptı. Green bize gelmeye... Ha Green baştaki lan. Oo selam kardeşim. Senin incin olduğunu herkes anladı herhalde. Sen incin olduğunu herkes anladığına göre. Evet at incini. Hoppa! A D Ş isi ya my dude. Hot tut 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 tut.
Ya yukarıdayım. Yemin ederim yukarıdayım ya. Yes ya. Yes, yarım kalple. G G. Şeye çok sinir oluyorum ya. Ben nasıl ayarlayabilirim abi o zaman? Jump'la zıplıyorum. En yukarıdayken darbe alıyorum yani. Nasıl ayarlayabilirim onu ben? <laughs> Arkadaşlar tamamdır. üç part. üçü de çok G G oyunlardı. üç part iki bin de. İlk partta da çok da şeydik, şanssızdık arkadaşlar. Yine çok kızıyorum, bağırıyorum ya. Gerek yok kardeşim, oyun oyunu değil mi yani? Çok bahane bulduğum da oluyor, şey de oluyor. Salın arkadaşlar, siz de eğlenmenize bakın. Bir süre sonra elim alışıyor böyle peş peşe Bedwars'lar çektiğim zaman. O zaman bu kadar bağırıp çağırmıyorum. <laughs> Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars'lar gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.